Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada sürpriz bir videoda sürpriz kişilerin de olması gerekiyor değil mi? Evet.
Merhaba arkadaşlar, ismim Fahriye, soyadım Üçbudak. Bugün Ela ile birlikte bir video çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz.
İsimsiz. Evet arkadaşlar, o zaman e, videoya başlayacağız.
Boşuna mı çektim dertleri? Topladım senin yüzünden herkesi. Masaya meze olmuş dertlerim. Sana ağladım şarkıda gülerim neden mi? Dertli çalar sazım dertli dertli. Yanık bir türkü gibiydin başıma geldin. Cancağızım hayallerim aklıma gelmiş. Gidenler kalanları tanımıyor dersin.
Anne düşerse benden değil.
Bir de utanmadan yüzüme gülüyorsun. Sırtladım dertleri omzuma gidiyorum. Çektiğim sefa değil dert diyor biliyorsun. Yüzüme baka baka sevmedim diyorsun.
Sevmedim deme bana bana,
Elde avuçta yok kalpte yaralar var, hayatım yalandan. Ay ay ay, sevmedim deme bana bana. Elde avuçta yok kalpte yaralar var, hayatım yalandan. Ay ay ay.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Bir de utanmadan yüzüme gülüyorsun. Sırtladım dertleri omzuma.